3 ay boyunca çocukların vasisi ve şirketin yönetim kurulu başkanı olarak görev yapacaksınız. Bu sürenin sonunda bu konuda başarılı olursanız şirketin yönetimi size geçecek.
Hı? Umut abi mi?
Yo.
Kim peki?
Ateş abi o geldi.
Yok artık. Şaka mı bu? Niye durdu?
Peki yapabilecek misin gerçekten? Ha? Girebilecek misin o eve?
Anne.
Vahit Bey, bizimle hastaneye kadar gelmeniz gerekiyor. Eşiniz yaşıyor mu?
Baba.
Başınız sağ olsun efendim.
Baba. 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 Beni de anneme götürün baba. Baba. Beni de götürün baba. Baba.
Bu bahçe bugün düzelecek. Bakın rica ediyorum artık.
Kim bu?
Çocukların bakıcısı Leyla Hanım. Buyurun, buyurun.
Demek Leyla.
Ateş Bey.
Hiçbir şey değişmemiş.
Babanız öyle uygun gördü. Müge Hanım da onun bu isteğine hep saygı duydu. Ah! Gelebildiniz sonunda.
Kahvenin odaklanmayı sağlayan bir etkisi var. Ben de çok faydalanıyorum.
Saçmalama Aydos. Son verdiğin kararlardan sonra çok mutluyduk. Gelmeyeceğini ümit ediyorduk.
Ben de öyle.
Ne değişti çok merak ediyorum.
Ilgaz, lütfen.
Öyle gerekti diyelim.
Biz Umut abimizle birlikte yaşamak istiyoruz. Sen bizim abimiz olamazsın Ateş.
Bak bu konuya değinmen çok iyi oldu büyük. Çünkü ben sizin abiniz değilim. Vasiniz olacağım.
Bir an önce gidersin umarım. Hadi Berit.
Ergenlik işte. Uğraştırıyor.
Aydos!
Aslında tatlı çocuklardır. Tanısanız seversiniz.
Ya açıkçası rahatladım. Hepimiz aynı fikirdeyiz. Tabii sen hariç. Tek sen mutlusun burada olduğum için.
Yanılıyorsunuz. Buraya gelmenizden en az benim kadar mutlu olacak biri daha var.
Gece. Kızım. Ne haber?
Epey yaşlandı ama sağlığı yerinde. Bir de kızı oldu. Haza bir deli fişek. İsmini koymadık ama. Sizi bekledik. İsterseniz...
Yok, gerek yok.
Bir işe yarıyor mu peki efendim?
Ne o?
Dünle, bugünle ve hatta yarınla hiçbir bağ kurmamak.
Sen Leyla'yı çağırır mısın?
Bakıcıyı mı?
Evet.
Derhal efendim.
Gece. Kızım. Uzun zaman oldu. Evet. Dinliyorum.
Mesela neyi?
Hayatın olağan akışı dışındaki her şeye değer. Mesela burada olman.
Aha. Beni Çolpan Hanım gönderdi. Kendisi beni çok iyi tanır da geçici işlerde çalıştığımı da biliyor malum. Yani onun yerine geçici olarak geldim. Bu kadar. İstiyorsan teyit etmen için arayabilirim.
Çok isterim.
Peki, hemen arayayım.
Ne yaptınız?
Oo, şekerlemeni de yaptın aslan parçası. Rahatlığına sağlık.
Sabaha kadar uyuyamadım Yakup. Uğraşma benimle.
Canısı. Bir çay söyle kendine. Bak servis müthiş. Buralar hep bizim.
Ya yok çay mı içmeyeceğim de ben çıkıp Leyla'yı arayacağım ya. Ne oldu bu kıza? Polis mi yakaladı? Herifin akrabaları tepesine mi çöktü belli değil.
Ya meraklanma sen ya. O kendini saklayacağı bir delik bulmuştur.
Ya bu nasıl bir gevşeklik ya? Hadi eyvallah.
Dur dur abi ben de geleceğim. Temiz boxer'ım yok hiç zaten.
Açmıyor, duymuyor herhalde.
Duyar duyar.
Ay yandım ben. Gideyim biraz gölgeleneyim. Of. Alo.
Ha Çolpan Hanım merhaba.
O ne kız?
Ah iyiyim iyiyim, teşekkür ederim. Ben şey için rahatsız ettim sizi. Şu an Ateş Bey yanımda da o sizle konuşmak istiyor bu bakıcılık konusu hakkında.
Tamam, tamam veriyorum.
Geçmiş olsun dileklerimi ilet.
Dalga mı geç? Bir dakika, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Belki evet, belki hayır.
Ama belli ki bundan çok zevk alıyorsun.
Ya belli ki patronla konuştuğunu unutuyorsun.
Ateş Bey, Ateş Bey. Gecenin yavrusu. Binmek ister misiniz?
İstemediğimi söylemiştim.
Yani insan nasıl böyle bir şeye kayıtsız kalabilir? Çok güzel. Sevebilir miyim?
Tabii.
Ay, korkmadım. Niye çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
O korktu. Yani sevebilmen için önce tanışman lazım.
Çok güzel. Adı ne?
Yok.
Nasıl yok?
Beni beklemişler adını koymak için.
Ve sen de hala ad koymadın mı? Yani gerçekten çok garip bir insansın.
Tanıştığımıza göre benim adımı da sevebilirsin. Öyle nazik değil. Bayağı hissetmesi gerek.
Nasıl çarpardı kalbim, bir dokunman yeterdi.
Koklasın.
Saatim kaç, yıl kaç, sorsan bilemezdim. Nasıl titrerdim sanki bana bir sır vermişsin. Elimi ilk kez tuttuğunda hissettin mi? Yok, yok, ben zaten uçurumlarda
Ben atların her şeyi hemen hissettiklerini sanıyordum.
Öyle.
uyanmaya hevesliydim, nasıl beklerdim bilmem.
Hissedebiliyorlar. Kim üzgün, kim mutlu,
O habersiz gecelerde epeyce sarsıldım, sen de hissettin mi?
kim gerçek, kim sahte.
Hissettin mi? Ta yürekten.
Başka bir şey yoksa
Gidebilirsin.
iyi günler.
Kan ve ter karışımı kaplıyorsun içimizi, bu ne beter acımış.
Yok. Yok, yemedi.
Ateş Bey. Hı.
Şirketten istediğiniz belgeleri getirdim.
Harika. Tamam. Çok sağ ol Mert.
Rica ederim.
<clears throat>
<laughs> Keşfetime düşmesen hiçbir şeyden haberim olmayacak.
Ben de seni özledim Bige.
Ya eminim öyledir, aramadım bile, hayırsız. Otelde misin?
Yok, çiftlikteyim.
Baba evi. Ateş ne oluyor? Çiftlik, şirket, her şey yolunda değil mi?
İyiyim. Bak uzun hikaye, sonra anlatsam olur mu?
Tamam, kaçamazsın zaten. Ateş, hoş geldin.
Sağ ol. İlter, bunları okuyabileceğim sakin bir yer var mı?
Ateş Bey, son konuşmamızdan sonra ben döneceğinize hiç ihtimal vermediğim için size bir çalışma odası hazırlama fırsatım olmadı ama <clears throat> babanızın odası hala duruyor. Belki orada çalışırsınız.
Çocukken buraya girmem yasaktı.
Malum siz biraz fazla yaramazdınız. Babanız Vahit Bey ise biraz fazla düzenliydi. Ama burada çalışmak istemezseniz ben size...
Yok. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Beni belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilin vardı. Şimdi karşında o sevgili huzurunda. Kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında eskisi gibi. Sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara Uyma, eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten. Şimdi karşında o sevgili huzurunda, kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek.
Senin derdin nedir? Ha? Gizli gizli belge istemek ne oluyor?
Yani ben açık açık belge istedim ve geldiler.
Olsun, sen yine de önce bana sorman gerekirdi.
Sebep? Ha? Yoksa bilmemem gereken bir takım şeyler mi var? Buraya koştura koştura geldiğine göre.
Ne münasebet ya, ne münasebet. Şu tavra bak. Abicim, ben bu şirketi yıllardır yönetiyorum, o yüzden haddini bil.
Allah bilmesini bilmiyorum. Hele sana gelince hiç bilmiyorum.
Umut abime mi bağırıyor?
Ne alaka? O Ateş abime bağırıyor.
Ben gidiyorum.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun Ilgaz. Bu ikisinin arasında bir mesele lütfen.
Ateş ya, Ateş ya. Seninle konuşmaya gelen de kabahat. Bu şirkette işler belli bir prosedürde yürüyor. Sen de buna uymak zorundasın.
Vallahi hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Çünkü ben istediğimi yapacağım ve siz her zamanki gibi beni izleyeceksiniz. Avukatımız arıyor. Namık Bey. Heh, tamam. Tamam, harika. Harika, o zaman yarın çiftlikte görüşürüz. Tamamdır. Sağ olun.
Buraya mı gelecek? Kaçta geliyormuş? Ben de burada olacağım.
Vallahi evle şirket meseleleri. Yani seni çok ilgilendirmiyor. O yüzden işimiz bittiyse hadi.
Berit. Hop. Bu defa çarpışmadık.
Ha, yani tekrar kusura bakmayın az önce için.
Ha yok ya, ben espri olsun diye yaptım.
Ya ben fark edemedim. Kafam biraz dağınık da. Çok özür dilerim. Yani kabalığım için de <laughs> ayrıca özür dilerim. Umut Arcalı ben. Çocukların büyük abisiyim.
Leyla. Sadece Leyla. Ben de çocukların bakıcısıyım.
Ha, memnun oldum.
Hı hı. Ne var?
Vay vay. Demek istediğinde sevimli bir insan olabiliyor musun?
Belki de tanıştığı insanların ilk dekoltesine bakmadığı içindir. Hı?
Belki de üzerinde gecelik olmadığı içindir.
İnsanları sinir etmek senin hoşuna mı gidiyor?
Ya bazen mi biraz ama senin yerin apayrı.
Sabır sabır Allah'ım sen sabır ver yarabbim.
Sen ne biçim bir adam?
Sabah 10'da avukat burada olacak. O yüzden siz de imzalar için burada olun.
Buyurun, beni aramışsınız.
Leyla?
Efendim?
Kim o?
Ha o. Benim arkadaşım. Ben hemen kendisini gönderirim, siz merak etmeyin.
Yok, gerek yok, gelebilir.
Yok yok gelmesin, ben dışarıda konuşurum.
Leyla. Kapıyı açar mısın?
Ya biz kendisiyle tartıştık da.
Ha.
Yani o yüzden gelmiştir kendisi.
Hmm.
Ama siz hiç şey yapmayın, ben hemen konuşup göndereceğim. Merak etmeyin.
Hmm. Leyla. Müsaadenle.
Ne yapıyorsun?
Pardon. Buyurun.
Beni Çolpan Hanım gönderdi. Çocukların yeni bakıcısıyım.
Evet Leyla. Artık gerçekleri öğrenebilir miyim?
Biliyorum. Çok kötü gözüküyor ama yani...
Leyla, gerçekleri bilmek istiyorum.
Tamam. Söyleyeceğim gerçekleri. Evet, ben bakıcı falan değilim. Otelden kaçıyordum. Ve karşıma çıkan ilk arabaya atladım. O da beni buraya getirdi ve İlter Bey de beni bakıcı zannedince ben de bozmadım. Bu yani bu kadar.
Neden? Neden kaçıyorsun?
Zorla biriyle evlendireceklerdi. Kaçmak zorundaydım. Evet, yalan söyledim. Çünkü gidecek hiçbir yerim yoktu. Yani ben de buraya sığındım. Bakın ama gerçekten isterseniz şimdi hemen gidebilirim.
Bekle.